Efendim merhabalar. Uzun zamandır biliyorsunuz fantastik edebiyatla ilgileniyorum. Teorik okumalar, kurgu okumalar ve bunun dışında da bir fantastik roman üzerine çalışıyorum. Hatta ilk bölümü Mokita Sosyal'in web sitesinde yayınlanmaya başladı. Tefrika şeklinde yayınlıyorum. Birinci bölüm, ikinci bölüm şeklinde. Merak edenler girip bakabilirler. Bugün de sevgili edebiyat emekçisi, edebiyat duayeni ve harika yazar Emre Bozkuş'un dergisi ya da seçkisi olan, birazdan incelerken bakacağız, Orm Fantastik'ten bahsedeceğiz. Orm Fantastik, sevgili Emre Bey'in bana ulaştırdığı, gönderdiği bir harika bir yapıt. Fantastik edebiyat öykü seçkisi, yani dergi gibi düşünmeyelim. Aslında bir kitap gibi de düşünebiliriz. İçinde çeşitli yazarların yazdığı öyküler var ve her sayıda yeni yeni yazarlarla, yeni yeni eserlerle karşımıza çıkıyor. Bu son sayısı elimdeki ve yakın zamanda da yeni baskısı çıkacak. Bu yüzden ben de videosunu çekmek istedim. Sizlerle beraber inceleyelim istedim. En azından Türk Edebiyatı'nda fantastik edebiyat üzerine yapılan bence önemli bir açılım ve önemli bir emek. Ve bunu da kesinlikle ve kesinlikle videomda konu edinmek istedim. Bu dergi ilk elime geçtiği zamanlarda ben fantastik edebiyatla çok ilgilenmiyordum. Fantastik edebiyatla ilgilenmeye başladığım zamanlarda da dedim neden videosunu çekmeyeyim, o kadar gönderdi okuyayım falan filan diye hediye etti sağ olsun. Buradan da kendisine çok teşekkür ediyoruz sevgili edebiyat emekçisi, sevgili dostum Emre Bozkuş'a. Derginin <laughs> üzerine kahve döktüm. Buradan Orm Fantastik emekçilerine özür diliyorum, özürlerimi iletiyorum. İlk başta bir kapaktan başlayalım. Ben bu tarz yapıtlardaki kapak tasarımını çok dikkat ediyorum ve seviyorum. Dikkat ediyorum ben kastım. Yani şey anlamında değil. Önemsiyorum anlamında veya kötüyse almıyorum gibi bir şey değil. Hoş bir detay çünkü fantastik edebiyat çağrışımı yapacak herhangi bir kapak tasarımını görmek sanki böyle elimde büyülü bir kitap tutuyormuşum gibi hissettiriyor. Tabii bu kadar abartılı bir his değil ama ortalama bir hissi abartılı ifade ettim. Burada yazarların ve çizerlerin isimlerinin olduğu kısım var. Öykü ve resim seçkisi olarak geçiyor. Aynı zamanda içinde özgün çizilmiş resimler ve illüstrasyonlar da var. Buradan eser gönderim şartları kısmı var. İlgisi olan için okuyayım. ormfantastik@gmail.com adresine gönderebiliyorsunuz çalışmalarınızı. 2500 kelimeyi aşmayan, daha önce herhangi bir yerde yayınlanmamış fantastik öykülerinizi ve çizimlerinizi parantez içinde 16'ya 24 bu mail adresine gönderebilirsiniz. Yazınızın ve yapıtınızın yayınlanmasını istiyorsanız. Ve bizi bir ön söz karşılıyor sevgili Emre Bozkuş tarafından yazılmış. İzninizle bu ön sözü bir okuyayım çünkü bu tarz seçkilerde ve dergilerde manifesto yazısı, ön söz yazısı derginin ruhunu özetler niteliktedir ve önemlidir. En azından o derginin ne yaptığını ve ne yapmaya çalıştığını görmemiz açısından. Dilerseniz ön söz yazısını okuyayım. Orm'un yolculuğu için tesadüfler silsilesi desek az bile kalabilir. Fantastik dergi yayınlama fikri aklımın ucundan bile geçmiyorken ansızın esen rüzgarın savurduğu yaprak misali uçuşan bu düşünce kısa zamanda gerçeğe dönüşüverdi ve işte buradayız. John Lennon Boşuna dememiş. Hayat sen başka planlar yapmakla meşgulken başına gelen şeylerdir diye. Ayrıca bu süreçte anladığım şudur ki meğer yaşamımıza temas eden kim ya da ne varsa bütünün oluşması, ortaya çıkması içinmiş. Ne demişler? Kul kurar, Tanrı gülermiş. Fantastik olaylar henüz Orm'un doğuş sürecinde gerçekleşmeye başladı. Ejderha yılında doğan Orm'un ilk yıl dönümü de yaklaştı. Mart ayında 1 yaşına girecek, ne mutlu bize. Hayatım boyunca arzuladığım tek şey söylediğim sözün dinlediğim vakti ziyan etmesiydi. Bunun için daima çaba gösterdim. Şimdi ikinci adımını attığımız bu yolda öykü ve çizimleriyle bu ideali benimle paylaşan dostların da gayesi aynı diye düşünüyorum. Her biri hayal dünyasını sizin için cömertçe açtı ve bu sayfalar yeniden eşsiz düşlerle doldu. Bir diğer parantezi de bu noktada sevgili okur için, bu biz oluyoruz. Yani sizin <laughs> için açmak gerekir. Orm'a gösterdiğiniz ilgiye bu kadim toprakların henüz tamamıyla çoraklaşmadığını bir kez daha gösterdiğiniz için minnettarız. Sevil Anam'ın da dediği gibi kayıp atlasların kayıp dilindeyiz. Umuyoruz ki her bir adımda eskilerin deyimiyle muhayyile kapılarını ardına kadar açmayı ve kardeş dergimiz Roket gibi okul işlevi görerek yazma cesaretini paylaşmayı sürdüreceğiz. Kanalda Roket Bilim Kurgu üzerine de bir video var. Bence bakın. Bu seçkiyi sesiyle öykülerimize değer veren kıymetli abim Yalçın Altın'a adamaktan şeref duyarım. İyi ki diye başlayan cümleler kurmamızı sağladığın için her an için minnet. Emre Bey ilginç bir adam. Hem bilim kurgu dergisi çıkartıyor, hem fantastik dergi çıkartıyor, hem YouTube'da içerik üretiyor, hem benim arkadaşlığım <laughs> hem benim arkadaşım olarak yaşamına devam ediyor. Aynı zamanda harika bir edebiyat emekçisi. Gerçekten saygı duyduğum bir insan. Ya bu dergi muazzam bir dergi. Ya ben fantastik edebiyat mı bilim kurgu mu deseniz kesinlikle fantastik edebiyat derim. O yüzden bir ekstra da seviyorum ve şöyle bir rahatsızlığım var benim. Fantastik edebiyata bakışımız, daha doğrusu Türkçe fantastik edebiyata bakışımız okur olarak çok kötü. Yani Türk edebiyatında fantastik edebiyatın olmadığını söyleyenleri mi ararsanız, Türk edebiyatında fantastik edebiyatın olamayacağını söyleyenleri mi ararsınız? Yahu Allah aşkına aklı başında eleştiriler, aklı başında yorumlar yapın arkadaşlar. Türk edebiyatında fantastik edebiyat niye olamasın? Yani aman biz inançlarımıza çok bağlıyız da inançlarımız üzerinden kurgu yaptırtmıyoruz da işte ne bileyim Türk mitolojisi mi var da Türk edebiyatı olsun, Türk edebiyatında fantastik olsun bilmem ne falan filan. Bizden bir Tolkien çıkmaz, bizden bir bilmem ne çıkmaz, bizden bir aşık çıkmaz, maşuk çıkmaz vesaire vesaire. Öncelikle fantastik edebiyat üzerine daha önceden çok detaylı bir video yapmıştım. Fantastik edebiyat türü ve kavramı üzerine detaylı bir video yapmıştım. Ona bakabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Bir edebiyat sahasında mitoloji olabilmesi için illa da illa karmaşık tanrı panteonları, efendime söyleyeyim sayısız yazılı kaynağa ihtiyacımız yok ki mitolojik kaynaklar zaten sözlü metinlerdir. Yani bunlar zaten normal şartlarda yazılı metinler değildir. Dolayısıyla sizin bulunduğunuz coğrafyada sizden 1000 yıl önce, 3000 yıl önce, 20.000 yıl önce birileri oturup da bir hikaye anlattıysa başkasına ve bu hikayeler bir sonraki nesil tarafından da anlatılmaya devam ettiyse sizin topraklarınızda mitoloji vardır. Bunları diriltmek önemlidir. Çünkü bu anlatılar ölüdür arkadaşlar. Bunları diriltirseniz kendi dilinize, güncel dilinize yani uyarlarsınız, yorumlarsınız, yoğurursunuz ve ortaya bir yapıt çıkartırsınız. Buna da fantastik edebiyat dersiniz veya başka bir şey dersiniz, başka bir tür dersiniz ki Nevzat Kaya hocanın da tabiriyle edebiyat dediğimiz şey, roman dediğimiz şey, öykü dediğimiz, hikaye anlatmak dediğimiz şey yitirdiğimizin raportörlüğünü yapmaktır. Yani yitirdiğimiz bir şeyler varsa raportörlüğü yapılacak bir şeyler var da demektir. Dolayısıyla geçmişini bilen bir toplum zaten edebiyat çıkartacaktır. Diyorsanız ki Cenker biz geçmişimizi bilen bir toplum değiliz. Yapacak bir şey yok. Ben Orm Fantastik incelemeye devam edeceğim o zaman. Şimdi burada ilk açtığımız zaman öyküler karşımıza çıkıyor. Birazdan birkaç tane öykünün girişine, bölümlerine, alıntılarına bakacağız tek tek. İnceleyeceğiz. İllüstrasyonları göstermek istiyorum. İllüstrasyonlar çok böyle göze batacak şekilde olmuyor çoğunlukla. Yani itici bir şekilde, yani öykülerin önüne geçmiş bir şekilde değil. Genelde bu illüstrasyon olayı yeni nesil dergilerde öyle bir seviyeye geldi ki yazıdan çok resim görüyoruz ve bunu dergi diye satın alıyoruz biz. Albüm diye satın almıyoruz. Oldukça sanatsal bir çizim bana kalırsa. Sanıyorum bu bir hüma kuşu veya bir tavus kuşu. Hüma kuşu. Evet. Fantastik dergi ya Cenker, ön yargıların <laughs> tavus kuşu ve muhtemelen o da bir peri. İlginç bir resim. Hoş. Pınar Soytürk, Misantropi isimli çalışması. Umayana isimli bir öykü var. Ona bakacağım birazdan. İlgimi çekti. Şöyle devam edelim. Şöyle tam sayfa 1. Evrim Gökçelik hanımefendinin çizimi var. Şöyle bakabilirsiniz. Bu çizimleri detaylı detaylı göstereceğim. Çünkü gerçekten bunlar da elimdeki yapıtın içindeki sanatın bir parçası. Feyzullah Erince, sırt çantasıyla yürüyen bir adam ve yanında Zeus'a benzeyen başka bir adam. Belki de Zeus değildir. Korhan Uğur'un bir öyküsü var. Emre Bey Orm Fantastik'le beraber Korhan Uğur'un bir kitabını da gönderdi sağ olsun. Zeliha Alptekin'in bir çalışması. Damla Naz Kumul'un bir çalışması ki benim en çok beğendiğim çalışma da galiba bu. Galiba birazcık şeyle alakalı bir, ne derler adına, bir punk estetiği hissiyatı verdi biraz bana. Belki o yüzden bir samimi hissetmişimdir ama Evrim Gökçelik'in öyküsü varmış bir de burada. Burada bir Ejder Ülkesine Yolculuk isimli bir çalışma var. Volkan Korkmaz'ın. Gece Sayalı'nın bir çalışması var. Two Steps From Hell şu şekilde bir çalışması var. Böyle 1970'lerdeki metal müzik kasetlerinin şeylerine benziyor. Albüm kapaklarına benziyor. Çok hoş. Ve son olarak da Mehmet Korkut Öztekin'in çalışması bu şekilde bir resim galerisi. Ufak bir. Bence harika resimler ve gerçekten Şey çok hoşuma gitti. Farklı farklı tarzdaki resimler. Yani hepsi birbirine benzemiyor ki genelde dergiler bunu arzulayarak aslında bir noktada bence popüler dergiler sanatçının yaratıcılığının önüne geçiyorlar. Şimdi derginin belli bir sistemi, belli bir estetiği oluyor ve onun dışına çıkamıyorsunuz içindeki bulunan bir sanatçı olarak. Orm Fantastik buna pek karışmamış. Bence iyi bir tercih bu da. Sonuçta her sanatçının kendi yeteneğini, kendi kalemini ve kendi algısını izliyoruz resimlerde. Bu noktada ben etkilendiğimi söyleyebilirim. Bütün öykülere tek tek bakmayacağım. Edinirseniz hepsini okuyabilirsiniz. Umay Ana öyküsüne bir bakmak istiyorum. Merak ettim. Bünyamin Tan isimli arkadaşımız. Loş ve sisli bir sokak gölgelerin devri daim ettiği gizemli bir atmosfere ev sahipliği yapıyordu. Sessizlik yalnızca hırpani bir görünüme sahip kadının hızlı adımları ve bebeğin huzursuz mırıldanmalarıyla bozuluyordu. Üzerindeki pijamalarla telaşlı bir şekilde doğum yaptığı hastaneden çıkıp soluğu sokakta aldığından serin hava zaman zaman tüylerini ürpertiyordu. Kucağında battaniye sıkıca sarılı bebekle gecenin bir yarısında peşindeki karanlıkla bir kovalamaca yaşıyordu. Sokak lambalarının titreyen ışıkları kadının endişeli yüzündeki solgun ve korkulu ifadeye nazire yapıyor gibiydi. Kadın etrafına göz ucuyla bakarak ilerliyordu. Peşindeki melanetten kaçarken birden durdu ve başını kaldırarak üzerinde titreyen lambaların altında gökyüzüne baktı. Doğum yaptığı andan beri onu ve bebeğinin peşinde olan bir tehdidin gölgelerin arkasına saklandığının farkındaydı. Rüzgarın uğuldayan sesi sokaktaki sessizliği daha da korkutucu hale getiriyordu şeklinde. Hem korku imgelerini hem de fantastik imgeleri kullanmış. Bu öyküyü merak ettim. Bu öyküye henüz geçmemiştim. Bunu okuyacağım. Birazcık atlayalım ve sonlarına doğru gelelim. Umay güçlü ve gür sesiyle bu sokakları terk et ve artık bu masumları rahat bırak dedi. Al karısı zehirli diliyle onu öfke kusarak savaş daha yeni başlıyor Umay. Bu defa olmaz. Bana engel olmana izin vermem şeklinde. Aslında Türk mitolojisinin bilinen karakterlerini ve bilinen motiflerini birazcık modern bir üslupla ve hafif korku üslubuyla harmanlayıp oldukça lezzetli bir anlatı ortaya çıkartmış. Sevgili Bünyamin Tan. Teşekkür ediyoruz kendisine. Antika Tapınak'ta Bir Gece diye bir öykü var. Son Ütücü diye bir öykü var. <laughs> Korhan Uğur'un çok fantastik çağrışım yapmadı bende. Bakacağım, merak ettim. Bir ömür gibi süren anlamsız bekleyişten sonra sıra bana geldi. Ölüm zor, ölümden sonrası daha zor. İşkence bitmiyor bir türlü. Güzel bir giriş. Kadın gibi güzel, erkek gibi sert. O meşhur yetkilinin karşısındayım nihayet. Her teli ayrı parıldayan uzun kirpikleri, kocaman simsiyah gözleri, pembe kalın dudakları, süt beyazı, pürüzsüz teni, bu güzelliklerin aksine hareketleri kaba ve erkeksi. Hiç narin değil. Cinsiyetini anlamak imkansız. Konuşmasını bekliyorum dikkatle. Sesinden umarım anlarım diye düşündüm. Adınız? Sesi mekanik dijital bir süzgeçten geçiyor gibi. Anlayamadım. Arto dedim. Sıkılmış bir sesle. Kendimi nedense iş görüşmesinde gibi hissettim. Çok saçmaydı ama kendi sesim dijital geldi.
Tahmin ettiğim bir şeyse çok ilginç. Bir bakacağım. Herhalde hafif teknolojiyle harmanlanmış bir fantazi var burada da. Çeşitlilik açısından, yani bilim kurgunun alt türleri açısından, alt tür çeşitliliği açısından bence iyi bir seçim, iyi bir tercih olmuş. Eline, kalemine sağlık hocam. İki Şehir Evrim Gökçelik. Şu illüstrasyonun sahibi hanımefendi. Günler şimdiki gibi sayılmaya başlanmadan önce eski tanrıların adları hala duyuluyorken gizemli toprakların birinde Tanir isimli geniş bir ülke vardı. Nasıl oluştuğu, kimlerin kurduğu bilinmese de görkemli tapınakları, yeşilin her tonunun bayram yaptığı ormanları ve mücevher gibi parıldayan üzüm bağlarıyla görenleri hayran bırakıyordu. Güzel bir mekan, <laughs> güzel bir mekan ve atmosfer tasviri olmuş bence. Tanir'in en önemli iki şehrini ise yüksek dağlar ayırmaktaydı. Bu şehirlerin adları Terra ve Nova'ydı. Dağlar, özellikle de onları birleştiren yüksek tepe kutsal kabul ediliyordu. Oradaki mağarada ejderhaların yaşadığı söylenirdi. Zirveye yaklaşmak yasaktı. Bunu ejderhaları kızdırıp onları saldırmalarına neden olabileceği söylenirdi. İki şehirden de zaman zaman doruklara yakın yerlerde duman ve ateş görülür, bazen de şehirlerin üstünde tuhaf şekilde bulutlar geçerdi. Tüm bunların kökenini ejderhalara ait olduğu ve ejderhaların şehirleri kötü güçlerden korudukları söylenirdi. Kim bilir? Belki de gerçekten öyleydi. Bu aslında ejderhaların kutsaliyeti bir evrensel bir motiftir ve ilginçtir ki mesela Çin mitolojisinde de, Türk mitolojisinde de ya da Altay mitolojisinde ya da genel Sibirya sahası mitolojilerinde ejderha büyük çoğunlukla kutsaldır ve koruyucu konumda da anlatılır. Ama şey ilgincime gider benim. Yıkıcı konumda da anlatılır. Galiba bununla ilgili, hatta bu öykünün sonunda araştırmayı seven okurlara not demiş. Bu öyküdeki tüm isimlerin farklı diller, mitler ve kişilerle bağlantısı vardır. Çok güzel bir yere değiniriz hanımefendi. Bir konuya geçmek istiyorum. Şimdi Türk edebiyatında fantastik edebiyat dediğimiz zaman bizim aklımıza ne hikmetse sadece Altay mitolojisi geliyor. Yani Orta Asya Türk mitolojisi geliyor. Bu yanlış bir bakış açısı değil ama şöyle bir gerçeklik var. Biz Anadolu'dayız ve içinde bulunduğumuz coğrafya birçok farklı mitolojiye ev sahipliği yapmış ve birçok farklı mitolojinin kültürel izlerini belleğinde taşıyan bir coğrafya. Hangi mitolojiler mesela? Arap-Fars mitolojileri, İbrani mitolojileri, efendime Hami Sami mitolojileri, işte Mısır mitolojisi, Sümer mitolojisi, Akad mitolojisi, Hitit mitolojisi ve dolayısıyla Yunan mitolojisi vesaire vesaire birçok farklı mitolojiye ev sahibi. Yani kozmopolit bir yer Anadolu ve çağlardan beri bu şekilde. Bu şu anlama geliyor. Aslında fantastik edebiyatı icra edebilmek için bulunduğumuz topraklar, konuştuğumuz dil ve Zihnimize taşıdığımız, belleğimize taşıdığımız kültür hafızası oldukça verimli. Farklı farklı mitolojilerdeki motifleri birbirine harmanlayıp çok güzel metinler ortaya, çok güzel evrenler ortaya koyabilirsiniz. İlla tek bir mitolojiye bağlı kalmanız ya da illa tek bir mitolojinin parodisini yapmanız diye bir şey yok. Keza hepimizin çok iyi bildiği birçok fantastik edebiyat ürünü, Yüzüklerin Efendisi, Yerdeniz Büyücüsü vesaire vesaire gibi. Birazcık didiklediğiniz zaman şunu göreceksiniz. Farklı farklı mitolojilerden farklı farklı motiflerin alıp yeniden yorumlanmasıyla oluşuyor ki zaten fantastik edebiyatın bir olayı da bu. Fantastik edebiyatla ilgilenmek isteyen, yazı yazmak isteyen ve okuma yapmak isteyen arkadaşlara nacizane bir tavsiye de vermek istiyorum. Bol bol mitoloji okunması gerekiyor. Bir fantastik edebiyat yazarının bol bol mitoloji okuması, tarih okuması, belki antropoloji, folklor, bu tarz alanlarda okumalar yaparsanız yazdığınız şeyler, motifleriniz, ifadeleriniz daha da kuvvetleniyor ve bu şekilde bir aslında içinizde aktarım yoluyla var olmuş olan bu kültür belleğini zengin bir enstrüman haline getirebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi ben daha önceden fantastik edebiyat okuması yapmıştım pek tabii ama yazma girişiminde bir defa falan bulmuştum. Çok küçük ve toy yaşlarımdayken. Ondan sonra da çok ilgilenmedim. Son zamanlarda işte fantastik edebiyata bir ilgim kaydı. Yani bir teorik okuma yaptım, işte bir akademik okuma yaptım. Ondan sonra genel ana metinlere girdim, mitoloji okumaları yaptım ve sonucunda şey dedim. Evet, ben de yazabilirim fantastik edebiyat metni ve bir hikaye kaleme aldım. Bu hikaye dediğim gibi Mokita Sosyal web sitesinde yavaş yavaş yayınlıyorum. Bütün halinde yayınlamıyorum. Bölüm bölüm yayınlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz Mokita Sosyal'in web sitesinden. Yani dediğim gibi kısacası yani işin özü fantastik edebiyat önemlidir. Bence es geçilmemesi gerekir çünkü kültür hafızamızın modern yansımasıdır ve bana kalırsa hayal gücünün, bilincin net ifadelerinden de biridir. Orm Fantastik gibi yapımlarında önemi şu. Türk edebiyatında fantastik edebiyat çoraklığını, dış ülkelerden gelen popüler kültür gerçekliği karşısındaki zayıflığını kırabilme potansiyeli taşıyan yapımlar. Pek tabii şu laftan hiç hoşlanmıyorum. Yani yerli fantastik çok iyi falan gibisinden. Hayır, bir iş kötüyse ne olursa olsun kendiniz bile yapsanız bunu aşağılayabilmelisiniz, bunu yok edebilmelisiniz. Çünkü kötü işin var olmaması gerekir. Kötü iş virüs gibi başka şeyleri de kötü hale getirebilir. İyi yapımları övmek, iyi yapımları öne çıkartmak gerekir. Yani iyi kötünün iyisi olmuş kabul edelim bakış açısı da bence doğru bir bakış açısı değil. Ve Orm Fantastik gerçekten nacizane benim yorumum gayet iyi. Buradan Emre'nin içinde bulunduğu bir platform olduğu için de söylemiyorum. Böyle yapımlara gerçekten saygı ve sevgi besliyorum ve seviyorum. Çünkü önemli şeyler bunlar ve bence sahip çıkılması, benimsenmesi gereken şeyler. Şahsen ben içinden birkaç tane öykü okumuştum videoyu çekmeden önce ve lezzetli öykülerdi.
Umarım devamı gelir. Dediğim gibi Orm Fantastik'in son sayısının yeni baskısı da çıkacak. İkinci baskıyı alacaklar. İleriki sayılarda görüşmek <laughs> üzere diyelim. Mutlaka takip edeceğim bundan sonra da. Bence eğer fantastik edebiyata ilginiz varsa mutlaka edinin diyorum, öneriyorum. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, kitaplarla kalın efendim.